OilMarkt'tan herkese merhaba. Bugün kış aylarında birçok sürücünün merak ettiği bir konudan bahsedeceğiz. Hava soğuyunca neden yakıt tüketimi artıyor? Motor çalışıyor, yol aynı yol, sürüş tarzı da değişmiyor ama tüketim yükseliyor. Gelin bu konunun teknik nedenlerine birlikte bakalım. Tıpkı insanlar gibi motorların da verimli çalıştığı bir ideal sıcaklık vardır. Kış aylarında motor bu sıcaklığa ulaşmakta zorlanır. Soğuk motor daha fazla yakıtla çalışır çünkü. ECU sistemi motoru ısıtmak için zengin karışım gönderir. Yani ilk 10 dakika yakıtın en fazla tüketildiği bölümdür. Ayrıca motor yağı soğukta kalınlaşır, bu da hareketli parçalar arasında sürtünmeyi arttırır. Soğuk hava lastik basıncını düşürür, ortalama 10 derecelik bir sıcaklık farkı 1 PSI düşüş anlamına gelir. Düşük basınç, daha yüksek yol tutuş direnci, daha fazla yakıt. Ayrıca lastikler sertleştiği için yola daha fazla direnç gösterir. Kışın günler kısa, farlar hep açık, cam buğulanıyor, kalorifer sürekli çalışıyor. Tüm bunlar aracın elektrik sistemine yük bindirir. Alternatör motor gücüyle çalıştığı için bu da dolaylı olarak yakıt tüketimini arttırır. Kar, çamur, rüzgar hepsi araca direnç oluşturur. Araç ilerlemek için daha fazla güç üretmek zorunda kalır. Bu da doğal olarak yakıt tüketimini arttırır. Akaryakıt firmaları yakıtın donmaması ve akışkan kalması için katkılar ekler. Bu formülasyonlar motora faydalıdır ama enerji yoğunluğu biraz daha düşüktür. Yani aynı litre yakıt yaz aylarındaki kadar enerji üretmeyebilir. Sonuç olarak tüm bu faktörler birleştiğinde yakıt tüketiminin kışın %10 ila 20 oranında artabilir. Aracınız sağlıklıysa bu gayet normal bir durum. Yine de düzenli bakım, doğru lastik basıncı ve kaliteli yakıt seçimi fark yaratır. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize ve aracınıza iyi bakın.